Patent istemiyorum. Çünkü bilgiyi bunlara vermemek lazım.
Verdiğin an işte
Kötü kötü şey daha yoksa getirdim. Bir sürü patent var. İstiyorlarsa bir sürü patent var. O bilim adamları hocalarımıza diyorlar ya, onlar beyin cerrahı ne anlar bilimden?
Onlar da piyon hocam. Onlar da işte konuşuyor.
Yok. Bilimden anlıyorsa çıksın hodri meydan.
Diyemiyor işte, diyemiyorlar. Biliyorlar ama diyemiyorlar.
Hepsi başka şeyle aşı firmaları tarafından kullanıyor hepsi.
Diyemiyor. Kumanda, uzaktan kumanda yani.
Ne yapılıyorlar yani, bilemiyorlar da konuşamıyorlar da nasıl bilim adamları? Allah'tan korkmuyor da kim
Bir de dalgaya alma var maalesef şu anda. Yani bazı aklı selim, Allah korkusu olan tıp adamlar dalgaya alınıyor. İşte siz mi çok iyi biliyorsunuz?
Şöyle bir gösterebilir miyiz?
Şimdi orada göstereceğim.
Evet.
Yakından çekelim de yayınlayacağız, o yüzden dedim ben de.
Bu grafen oksit. Manyetik, süper manyetik grafen oksit ürettik. Vücutlarımızda yani omuzlarımıza aşı vurulan yerde mıknatısın tuttuğu malzeme bu. Gördüğünüz gibi istediği gibi mıknatıs tutuyor. Şimdi ben bunu etkisiz hale getirdim. Aynı malzeme hiçbir işlem görmüyor. Dolayısıyla istediği numarayı yapsınlar.
Öldürüyorsunuz yani.
Onların bütün oyunlarını
Peki hocam bu ilaç aşıyla mı gidiyor vücuda?
Aşıyla
Aşıyla gidiyor.
He.
Aşıyla gidiyor.
Peki hocam bunu bilmiyorlar mı? Bunu icat edenler sizin bu maddeyi üretip de bunun önüne geçeceğinizi bilmiyorlar mı?
Bozacağımı bilmiyorlar.
Bilmiyorlar değil mi?
Bilmiyorlar.
Ya.
Çünkü diyorlar ki Türkiye'de bilim adamı ne gezer, salla gitsin.
Ya ya.
Ben bozdum.
İsminizi ve soy isminizi alalım. Bunu ben yayınlayacağım.
Profesör Doktor Abdullah Çoban.
Bir daha tekrar söyle.
Profesör Doktor Abdullah Çoban.
Yok yok. O anlamda değil de.
Abdullah Çoban.
Evet, Abdullah Çoban Bey. Allah sağlıklı uzun ömür versin. Güzel bir şekilde izah etti ya.
Branş kimya.
Şimdi gördüm.